Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ikinci bölüm Brawl Stars, yani ikinci videom. Evet, Brawl Stars oynuyorum. Şu anda yanımda kuzenim var. Ars Kajır TR. Niye kaşa koyduysanız derseniz, çünkü kedisinin ismi Ars Kaja. Savaş çift hesaplaşma önerdim. Yazıyor. O videoda olduğumu biliyor. Aynı evdeyiz şu anda. O balkonda. Arkadaşlar flüt sesini duyun. Duymuyor. Bakın. Aha başladım diyor. Evet. Evet yazayım. Evet önereceğim, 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 önereceğim. Hep önereceğim. Ya ben çok istiyorum çift hesaplaşmayı. Yani çok seviyorum çift hesaplaşmayı. Abi çift hesaplaşmayı istiyorum. Ne yazıyorsun ya? Hepinize merhaba yazdı. Evet, çift hesap. Evet, oynuyoruz. Arkadaşlar seste böyle kı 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 yani böyle değişik ses çıkabilir. Yani gürültülü olabilir. O yüzden özür dilerim. Çok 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 özür dilerim. Evet. Aha robot gelmedi. Oha gelmedi. Baya bir şey o zaman. Aha Arskajı öldü. Dur ben saklı. Ay, şu anda Arskajı beni izliyor. Evet. Gel gel Jackie, seni alma bir dakika. Hayır! Ya! Ya bu ne ya? Ya bu ne ya? Arkadaşlar gördünüz mü? Arkadaşlar yanımda flüt var. Bakın kulübe katılın arkadaşlar. KZN. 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 Evet. Arkadaşlar yakında başka oyunlar da gelecek. Evet gelecek. Böyle değişik. Ama 10 abone olursak arkadaşlar. Daha yeni açtım çünkü.
Kanalı daha yeni açtığımda o 10 abone olursak gerçekten başka oyun videosu geliyor. Subway Surf değil. Yani işte geliyor arkadaşlar. Silahlı bir oyun mu bilmiyorum. Silahlı bir oyun bilmiyorum. Hangi oyunu yüklersem işte. Evet, şu anda Arskacı yanımda. Lan hayır ya. Yanlışlıkla oradan geçeyim diye. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Geliyor. İkincisi geliyor. Oha, görüyor musunuz hemen? İroni. Hadi hadi hadi, hadi. Şunu da öldürdü. Hayır. Oo, çok kötü oldu bu. Çok kötü oldu. Buraya gel, buraya gel. Arskacı buraya gel. Aldık. Bir takımı aldık. O da öldü. Arkadaşlar canımı görüyor musunuz? <laughs> Wow, yes, yes, yes. Hadi, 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 hadi. Ay, yes. Pusta, pusta. Hadi, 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 hadi. 21 enerji. Evet. Görev yapmak istiyorum çok. Bakalım neymiş görev. Hadi hadi hadi. Ödüllere bakalım. Savaş kutusu. Büyük kutu olsaydı karakter çıkması çok az. Mega kutu olsaydı 6 yazınca. Bir de videoda karakter geliyormuş. Evet, videoda karakter geliyormuş bir de. Evet. Şu anda arkadaşım yazıyor. Evet, çift hesaplaşmadayız. Parıltı parıltı şeyinde. Haydi oynayalım. Evet. Etkinliklere bakmak istiyorum. Evet, böyle. Az. Evet, arkadaşımın profilini göstereyim. Az kupa olabilir, daha yeni başladı.
Evet, yazıyor. Arkadaşlar ben savaş topunda bir tane harita vardı. O çok güzeldi. Harita çok güzeldi. De. Evet. Aynen. Şimdi Aysima'yı yan telefonundan arayacağım. Onu arayacağım ve o yanıma gelsin diyeceğim. Evet, arıyorum. Bir dakika. Arkadaşlar şu an telefonla konuşarak oynayacağız. Ben size tutacağım sesini. Evet, mesajlaşıyoruz şu an öbür telefondan. Tamam, telefonunu bir dakika hemen açtı. Ha, şu anda açtı, sesini ver.
Selam.
Evet, hadi şimdi oynayalım. Aysma zıp zıpa git.
Tamam.
Hayır, beni bekleseydin. Pam geliyor. Pam tatilde.
Evet.
O kostüm çok güzel ya.
Evet, tamam.
Pam tatilde. Ya! Öldük. Arkadaşlar bildiğiniz gibi 10 abone olursak başka bir video yani başka bir oyunda geliyor. Daha yeni kanalımı açtım. Şu anda bir aboneyiz. Yani baktım, en son baktığımda bir aboneydik. Aysima'ya söyleyeceğim abone olur musun diye. Abone olur musun?
Olurum.
Tamam bak. Olamam.
Tamam.
Zaten bazıları para falan gidiyor diyor ama gerçekten gitmiyor. Ablam hep abone oluyor bir şarkıcı bir like diye. Hiç para gitmiyor arkadaşlar. Yalan onlar. Robotun düşünsenize, robotun şeyi yüksek. Aysima zıp zıpa bin. Çabuk çabuk aşırı. Heh. Aşırı. Hayır. Hayır. Kısıldık kısıldık. Ben öldüm ben. Yo, ölmedim. Hayır. Oh.
Ben öldüm.
Hayır ya. Ya gittim gaza öldüm de ama niye biliyor musun? Arkadaşlar benim tabletim kırık olduğu için yani bazen oynamaları biraz şey oluyor. Oynamaları kötü oluyor. Abone. Şimdi ben çıkıyorum arkadaşlar. Bay bay.